Herkese merhaba. üç dokuz Temmuz haftasındayız ve bugün ayın üçü ve bugün çok güzel bir dolunay gerçekleşiyor. Süper bir dolunay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor ama bunları anlatmadan önce ne yapıyoruz? Kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devalarının bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraları şifalansın, olsun o halde diyelim, oldu. Evet, bu hafta süper bir dolunay var ve bu dolunay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Oğlak Burcu'nda gerçekleşen dolunay bizlere şunları söylüyor. Çalışmak, sorumluluk almak ve hayatımızda planladığımız, programladığımız şeyleri artık hayata geçirebileceğimizi, bir şeyleri tamamlayabileceğimizi, yarım bıraktığımız ya da aklımızda bulunan bazı projeleri halledebileceğimizi gösteriyor. Bu çok önemli çünkü eğer bizler kafamızda bir projemiz vardır ya da yapmamız gereken bazı şeyler vardır. İşte bu hafta bu sorumlulukları alarak bunları yapmak kolaylaşacaktır. O yüzden de bu haftayı e, bu şekilde değerlendirmek evde, işte, her nerede nasıl bir projeniz varsa onları yapmak için ideal bir zaman dilimi. on beş gün bir e, süreyle etkisini gösterecek. O yüzden de bu on beş günlük süreci bütün e, yarım bıraktığımız her şeyi tamamlamada kullanabiliriz. Ya da yeni projeler, kitap mı yazmak istiyoruz, başka bir iş mi yapmak istiyoruz, ticaretle e, mi uğraşmak istiyoruz, ne yapmak istiyorsak bunların sorumluluklarını alarak, düzenli, dengeli çalışarak bunu yapabileceğimizi söylüyor. Çünkü Jüpiter'den çok güzel bir açı e, alıyor. Ama yalnız Merkür'den de bir sert açısı var. O yüzden de dikkat edilmesi gereken şey ticari konularda yapılacak ya da eğitim konularında ya da yazma, çizme konularında birazcık dikkatli olmaya, yanlış anlaşılmalara neden olabilecek bazı durumlar gerçekleşebilir. O yüzden de sözlerimize, yazışmalarımıza, yapacağımız imzalara, atacağımız e, sözleşmelere dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda Eee, Oğlak'ın tam karşısında yengeç olduğu için yengecin de bununla alakalı, sularla alakalı bazı sorunlar çıkabilir. Eee, işte, eee, beslenmeye çok dikkat etmek gerekebilir. O yüzden de yediğimiz yiyecekleri çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burçlara şöyle bir geldiğimizde, ha, şunu da, eee, hatırlatayım. Oğlak Burcu deri demek, kemik demek, diş demek, sağlık konusunda. O yüzden de karşısındaki, eee, Yengeç Burcu'nun gezegeninde yengecin anlattığı, eee, ise de onlar da işte mide, eee, ve mideyle alakalı, ba-, batınla alakalı bazı problemlerin de olabileceğini, bunların ortaya çıkabileceğini, bunların, ııı, yapılması gereken işlemleri yapmak gerektiğini de anlatıyor. Yükselen burçlara göre ta, e, eğer bu tutulmayı, ım, bu, e, ay dolunayı, süper dolunayı bir de konuşabilseydim iyi olacaktı. Süper dolunayı anlat, e, anlatırsak şöyle söyleyebiliriz. Koçlar bir kere işlerinde ve evlerinde yapmak istedikleri projeleri yapmak için çok uygun bir zaman dilimi. Onlara birazcık, ımm, sert açılar vermiş olsa da yükselen, eee, koçlar iş hayatlarında ve ev hayatlarında ye-, bazı gelişmelerin olacağını, ortaya çıkması gereken, yapılması gereken pek çok şeyin ortaya çıkıp ya, e, yapacaklarını anlatıyor bize. Boğalar ise yurt dışı seyahatler, eğitimler, ticaret, bununla alakalı inançlar, bu, bunlarla alakalı konularla daha fazla, e, haşır neşir olacağını anlatıyor bize. İkizlerde ise onlar parasal konular, özgüvenle alakalı, işte krediler, borçlar, bu, bu konuların daha fazla gündemde olacağı bir zaman dilimine girdikleri söylenilebilir. Yengeçler ise, e, onlar ikili ilişkiler, kendileriyle alakalı, kendi hayatlarıyla, e, alakalı pek çok konunun gündemde olacağı bir zaman dilimini de gösteriyor. Aslanlara geldiğimizde onlar hem, e, günlük yaşantılarında, hem evcil hayvanlarında, hem de, e, böyle koşturmalı bir hayatın, e, içerisinde Epey bir hani bir şeyleri daha fazla görme, eee, işte iş arkadaşlarıyla, çalıştıkları, eee, kişilerle, aaa, evcil hayvanlarıyla, eee, ilgili konular gündeme gelecektir. Başaklarda ise, eee, kendilerini göstermek, hobileriyle uğraşmak, çocuklar, eee, sosyal çevreleri, bu konular gündemlerinde olacak diyebiliriz. Teraziler, ev hayatları, belki, eee, evlerinde bir değişiklik yapmak isteyecekler ya da gözlerine batan bazı şeyler olacak. Bunlarla olabilir, işleriyle alakalı, eee, bazı konular gündeme gelebilir. İş ve ev konuları terazilerin de, eee, gündemlerinde olacak daha fazlasıyla. Akreplerde ise işte seyahatler, kısa seyahatler, uzun seyahatler, uluslararası ticaretler, internette yaptıkları işler, inançlar, bunlar daha fazla gündemlerinde olacak. Eee, y- yaylar ise kendilerine duydukları özgüvenleri, para konuları, para, eee, para kazanma konuları daha fazla gündemde olacak. Kredileri, borçları, mirasları, bunlar daha fazla böyle su yüzüne çıkacak, eee, konulardan birisi olacaktır. Oğlaklara geldiğimizde ise oğlaklar hem bireysel hayatlarında istedikleri pek çok şeyi, eee, yapabilecekleri ve hani kendilerini tanımayla alakalı, işlerini tanıma, kendileri için bir şeyler yapma, eee, partnerleriyle bir şeyler yapma, bunlar, eee, daha fazla gündemde o eee, olacak diyebiliriz. Kovalar zihinsel olarak daha fazla, eee, bir sorgulama içerisine girebilirler gü- eee, ve kendilerini biraz daha kapatmak, biraz daha, eee, çalışma hayatını daha içsel, eee, olarak, daha böyle bir yerlere kapanarak, daha hızlı o şekilde çalışma temposu tutturabilirler. Eee, günlük yaşantılarında biraz daha farklılıklar olabilir. Evcil hayvanlarında yine böyle bir, eee, konular gündeme gelebilir. Balıklarda ise sosyal çevreleri, arkadaş çevreleri, çocukları, bunlar bugü-, eee, bu konularda Oğlak'ın, eee, bu ııı, dolunayında, süper dolunayında gündeminde olacak konular diyebiliriz. Bunlara dikkat, e, e, etmekte, bunları bize ışık tutmakta gökyüzü diyor ki bu konular daha fazla sizin hayatınızda belirgin olacak ve bunları halletmeniz gerekebilecek diyor bize. Bu sefer, e, bu haftaki yorumlar da böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.